Vik vik vik. Şöyle hemen WhatsApp'tan da pay- Şunu da alalım babuş. Burada kalmasın. Bunu da şöyle kenara koyalım. Evet, kim geldi? İlk gelen kim? Bakalım ilk gelen kim? İlk gelen kim? Moderatör mü ilk gelen? Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Tüm mesajlar. Şu anda kümesimizin yüzde sekseni bitti arkadaşlar. yüzde sekseni bitti. Geriye yüzde yirmilik kısım kaldı. yüzde yirmilik kısımda ne? Tabii ki de boyası, ondan sonra temizliği, işte hayvanların içine konulması falan fistan. Şimdi öyle bir şey yaptık ki aklınız şaşacak. Şimdi geldik. Abi buralar temizlenince burası var ya, Şampiyonlar Ligi gibi olacak bak. Geldik abi şimdi buradaki piriketleri kaldırdık. Burası böyle oldu. Sandalyelerin çokluğunu görüyorsun. Bugün bayağı bir kalabalıktık. Ee, videolarda da görmüşsünüzdür. Destek için geldiler. İşte piriket taşıdık falandı fistandı. Ee, güzel bir sohbet, muhabbet ettik. İyi oldu. Bakın burada sandalyeleri falan kaldıracağız tabii. Şimdi bunun içini yarın veya bir güne boyarız. Pazar günü ya da pazartesi günü boyayacağız. İçinin rengi şöyle olacak. Dışarının rengi e, şurayla bir olacak dışarının rengi. Yani bunun devamı olacak dışarının rengi. İçi de, içi de beyazımsı olacak. Yani beyaz gri gibi bir şey olacak. Ee, böylece güzel olmuş olacak. Bu arada burada gizlini korumaya canlı sohbete hoş geldiniz. Topluluk kuralları iyi. Evet, onun dışında şimdi buraya güzel bir Brahma resmi çizmeyi düşünüyoruz. Buraya güzel bir Brahma resmi çizmeyi düşünüyoruz. Pirketten de burayı böyle yaptık. Burayı karantina yapacağız arkadaşlar. Burayı daha sonra şimdi tam kümesimizi yapalım. Burayı da karantina yapacağız. Hem de böyle işte ıvır zıvır malzemelerimizi hurdalık gibi e, buraya koyacağız. Burada biliyorsunuz demir demir demirimiz vardı uzun. Onu kaldırdık. Burası iyi olmuş mu?
Burayı böyle. Burada sasolarımız olacak. Etlik civciv, etlik saso falan oldu mu buraya atacağız. Ha ileride ne yaparsın? Yine bunun üstünü şöyle demir uzatarak burayı kapatabilirsin. Bu da bizim şeyimize kalmış. Burayı da temizledik mi çok daha güzel olacak. Burayı da temizledik mi çok daha güzel olacak. Yani şu anlık durum bundan ibaret. Sasolarımızı buraya koyduk. Diğer yarkalarla beraber. Yerimiz genişledi. Güzel oldu. Yani çok daha iyi olacağına eminim. Bunları atmadım. Bilerek atmadım bunları. Çünkü bunlar benim ileride işime yarayacak. Mesela yeni bir tane hayvan getirdiğini düşün. Kümese yeni bir tane hayvan getirdiğini düşün. Buraya koyacaksın abi. Tamam mı? Takip atabilir misin? Azerim, Azeriyim merhaba merhaba. Muhab- şeyler yeni düşüyor. Abi hangi tane? Abi moderatör verir misin? Moderatörümüz var kardeşim. İki tane var. Şu anlık yeterli moderatörlerimiz. Ee, burada misal veriyorum. Yeni bir tane hayvan geldiğini düşün. Ne yapacağız? Hemen tık diye koyacağız. Anladın mı? Ve böylece karantinaya almış olacağız. Mesela aynı keza dışarıdan diyelim ki hayvan getirdik. Karantinaya alacağız buraya. Burası komple karantina olacak. Hasta hayvanımız olduğu zaman buraya katacağız. Karantinada olacak. Bu yönden iyi oldu burası. Burayı komple karantina yaptık. Biliyorsunuz burada yarka yerimiz. Burada yarka olacak. Burada yarkalar olacak. Ve aynı keza olmazsa olmazımız. Allah düşüyordum lan. Burada yarkalarımız. Arkadaşlar son kaç tane kaldı? Ona da bakayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane kaldı son. Son on sekiz tane yarkamız kaldı. İçinde dört tane, içinde dört tane renkli paçalı var. Geriye kalan, geriye kalanın hepsi Sussex. Geriye kalanın hepsi Sussex. Yani on sekiz tane mi dedik? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekiz taneden on dört tanesi Sussex, dört tanesi de dört tanesi de aleykümselam yeni gelen arkadaşlar, aleykümselam. Hoş geldiniz. Geriye kalan dört tanesi de paçalı arkadaşlar. Bak şunun paçaya baksana be. Şunun paçaya baksana. Sanarsın. Sanarsın. Bırakma. Maşallah. Maşallah. Teşekkür ederim. Son on sekiz tane kaldı. Bugün on tane İstanbul Dudullu'ya gönderdik. on tane. Yaklaşık bir e, on iki tane de şeye verdik. Adana içinden bir kardeşimize verdik. Geriye on dört Sussex, dört tane paçalı kaldı. Tanesi iki yüz elli liradan numara yazayım mı? Yaz, sabitle numarayı. Bize ulaşmak isteyen kirvelerimiz bizlere e, mesaj yoluyla WhatsApp'tan yazabilirler. Bu aralar yoğunuz tadilattan dolayı. Şurayı da açalım mı? Açalım, aydınlık olsun.
Kardeşim ne alaka şimdi? Yani Hamdi Aslan ne alaka şimdi yani? Sussex paçalı kardeştir kardeşim aynen. Sabitleme bende he ya, unutuyorum ya. Mesajı sabitle. Heh. Sabitlemeyi unutuyorum ben burada. Alıştım tabii, bütün işi sen yapıyorsun. <laughs> Bunlar Sussex arkadaşlar. Bunlar Sussex'le paçalı. Bunlar yumurtacı ırklar. Bunlar yumurtacı ırklar. İsteyenlere gönderim yaparız. Son on sekiz tane kaldı. Son on sekiz tane. Bunu da gönderdikten sonra burayı bir temizleriz abi. Bunu da gönderdikten sonra burayı bütün temizleriz. Komple temizleriz. İlaçlarız. Ondan sonra yeni yarkalarımız gelir. Yeni yarkalarımız Mart'ta gelir arkadaşlar. Mart'ta gelecek yeni yarkalarımız. Bir İstanbul mevzumuz var. Gidek gerek hayırlısıyla. Ondan sonra zaten üç Mart'ta civcivlerimiz çıkacak. yedi Mart'ta bir parti daha çıkacak civcivlerimiz. Ondan sonra baba yapıştır. Tak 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 satışa devam edeceğiz. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Allah ne verdiyse satışa devam edeceğiz. Tayimizin ikinci yumurtasını da aldık. Taylarımız yavaş yavaş açılıyor. Yerini de sevdi. Yerlerini de sevdiler. Onları ellemeyeceğim oradan. Taylandlar orada devam etsin yumurta yapmaya. Bunlar burada çatara patara yumurta yapmaya devam. Aferin kızıma, aferin benim kızlarıma. Kızlarıma aferin benim kızlarıma. Bak. Aferin benim kızlarıma. Oğlum bana niye saldırıyorsun lan? Manyak. Tayı bana saldırdı. Yayından sonra arayın arkadaşlar. Şimdi aramayın. Yayından sonra. WhatsApp'tan arayan arkadaş. Yayından sonra ara beni. Şimdi arama. Diyorum. Israrla arıyor ya. Bunlar Tayland ırkı hayvanlarımız. Siam Tay diye geçiyor. Acaba kendini görse ne olur?
Aleykümselam. Ali hoş geldin. İyi yapmışsın kardeşim benim. Çok iyi yapmışsın hesap açarak YouTube'dan. Şimdi burada da brahmalarımız var. Babuş. Arkadaşlar arayan YouTube'dan biri ise yayından sonra arayın. Israrla arayan arkadaş yayından sonra dostum. Ali ne değişik Ali? Numarayı kaldırıyorum kardeşim çünkü numarayı sabitlediğimiz süre boyunca dalga geçmek için arayan çok şerefsiz var. Buradan da söyleyeyim. Ne oldu? Gitti geldi. Abi yapmayın işte ya. Bak şurada adam akıllı bir yayın yapacağız. Gözünüzü seveyim. Ses geliyor mu bu arada? Görüntü gitti bende de. Sizde görüntü gitti mi bilmiyorum. Ya yapmayın abi işte yapmayın yani.